Merhaba, sizi sürekli düşünmeye iten acı ilişkilerden nasıl çıkacağınıza dair sorularımızı yanıtlamaya devam ediyoruz. Bir, o kişi hayatınızdan çıkarsa ne olur demiştik. İki, hoşça kal dersen ne olur dedik. Şimdi de düşüncelerinizi karşı tarafı suçlamadan iletirsen nasıl olur diyoruz. Bakalım nasıl oluyormuş. Bir arkadaşınızla veya aile üyenizle araya mesafe koymak için herhangi bir açıklama veya konuşma yapmadan sadece soğuk davranmanız da yeterlidir. Bu en kolay çıkış yolu. Ama doğru ve nazik bir yol değildir bence. Evet, bu kişi neşenizi ya da yaşam enerjinizi son damlasına kadar emiyor olabilir. Ama yine de bir açıklamayı ya da en azından bir uyarıyı hak etmiyor mu? Hoşça kal demek veya etkileşimlerinizi azaltmak için bir tartışmaya girmenize gerek yok ki. Ayrıca karşı tarafı suçlamanıza veya kırıcı davranmanıza da gerek yok. Olgun bir yetişkin gibi davranın ve onun yerinde olsaydınız ne duymak isterdiniz? Onu dikkate alın. Yüz yüze birebir yapılan konuşmalar genellikle bunu yapmanın en iyi yollarından biridir. Ancak bu kişiyi en iyi siz tanıyorsunuz. Çok fazla tepki veya öfke bekliyorsanız belki bir e-posta veya telefon görüşmesi yüz yüze görüşmekten daha iyi olabilir. Özetle, konuşmanızda onların kusurlarına odaklanmak yerine görüşmeyi kısa tutun ve kendi duygularınıza odaklanın. Arkadaşlığımıza ara vermem gerekiyor. Uyumsuz olduğumuzu düşünüyorum ve şu anki halimiz beni çok üzüyor.